Sevgili izleyenlerim, Kavacık köyündeyiz. Bir düğün yemeğine geldik. Hazır fırsat bu fırsat. Kavacık köyümüzü eski ismiyle Galbulas köyümüzü de şöyle bir ne yapalım? Tanıtalım. Düğün sahibinin yanına komşular ister istemez toplandılar. Onun mutlu gününü paylaşmak için geldiler. Birazdan düğün yemeği yenilecek. Biz de şöyle bir Bayburt'un geçmişten gelen konak kültürünü de bu arada ne yapalım? Yansıtalım. Her zaman altını çizerim. Bayburt'un konak kültürü çok farklı illerden çok ayrı özellikler ihtiva eder. Biliyorsunuz bizim Bayburt'un konak kültürü köylerde köy konakları, Bayburt merkezde ise mahalle konakları şeklinde ne yapıyor? <clears throat> Devam ediyor. Her zaman altını çizerim. Bizim odalarımız, konaklarımız yas evi değildir. Aynı zamanda düğünlerimizin, nikahlarımızın, neşelerimizin, kederlerimizin her türlü görüşülmesi gereken, ortak paylaşılması gereken, yöremizle ilgili, köyümüz, mahallemizle ilgili sorunların görüşüldüğü de mekanlardır. Bu vesileyle bugün de Kavacık Köyü'nün odası ne olarak şey yaptı insanlarımız, düğün yemeği efendim bir düğün merasimi için ne yaptı buraya? Toplandılar. Yaşlısıyla, genciyle, çocuklarıyla.